Diliyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Nasılsınız? İyi misiniz? Size dükkanımın halini göstereyim şimdi. Bunlar kedi ciğerlerim, bunlar sularım, bunlar takipçilerimizin bize gönderdiği mamalar, ki tuvaletleri. Gel. Kapımın önünde bekleyenler. Bu da onun rızkı. Bu biraz ürkek olduğu için dur bunun ayaklarının dibine götüreyim. Gel. Gel korkma gel. Gel al arabanın altında ye bakayım. Ye arabanın altında. Dükkanımın hali bu. Dükkan galeriden, emlakçıdan çok kedi yuvası olmuş. Şimdi sabah geldim baktım bu çocuk dükkanımın önünde. Bunun gözleri çok kötü bir halde. Buna Gentagut diye bir damla var. O damlayı damlattım. Şimdi valla çay, hazır çay kullandığımız için bayat çayla sileceğim. Pamuğum da yok. Şunu biraz sıkayım. Dur. Evet. Şimdi bayat çayla da biraz sileyim. Dur bir saniye. Biraz soğusun o. Bayat çayla biraz sileyim bunun gözlerini. Sonra tekrardan Gentagut'u damlatayım. Nerede? Heh. Çay burada. Önce bununla bir sileyim onun gözlerini. Ama bir gözü bence gitmiş, yani bir gözünü kaybetmiş gibi gördüm. Emin olmamakla birlikte sanki bir gözü tamamen gitmiş. Dur şu kamerayı şöyle bir çevireyim. Aman. Heh. Şimdi gel oğluşum. O erkek misin sen, kız mısın? Gel bakalım babişine. Gel, korkma korkma korkma. Evet. Dur dur. Gel bakalım babişin göz... Aferin, babişinin gözlerini silecek. Ay. Ciğer verdim ona. Ciğer yedi. Dur, bismillahirrahmanirrahim. Aslında bir pamuk olsaydı pamuk da daha güzel olacaktı da. Dur.
Hayır korkma korkma korkma, bu bir şey yapmaz. Bu senin gözlerini temizleyeceğim ben sadece. Tamam. Heh. Evet. Çok güzel. Oy can, oy can, oy can, dur. Dur benim güzel bebeğim, dur. Dur, dur. Veren Allah'a kurban olayım, dur. Şimdi gideceğim sana pamuk getireceğim, dur. Dur önce sen burada otur. Dur burada otur bakalım. Aferin. Dur. Dur şimdi. Gel, hayır. Korkma, korkma. Dur şimdi senin gözlerine damla da damlatayım. Çok fazla damla damlatmam gerekiyor ama. Şu telefona bir cevap vereyim. Efendim. Aleykümselam abi. Evet abi. Bir beş dakikaya arayayım ben sizi, olur mu abi? Şimdi diğer telefondayım da. Tamam. Tamam tamam tamam. Bir beş on dakika arayayım ben sizi. Sağ ol. Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz. Gel bakalım. Aferin. Dur bakalım. Dur. Dur. Kaldır bakayım başını. Hayır bak öyle olmaz ama. Sen durmazsan öyle olmaz. Ben senin gözünü iyileştirmeye çalışıyorum, tamam mı? Sen de sağ ol kardeşim. Dur. Dur bak. İltihap var hep gözlerinde. Sildim çayla iltihap aktı. Dur. Heh, tamam. Bir damla daha. Veteriner amca dedi ki günde beş altı sefer, on sefer damlat. Dur. Tamam. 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 Gel bir tane daha şu gözüne damlatayım. Dur. Bir tane daha damlatayım. Dur. Bak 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 bak. Hayır gel buraya. Gel. Dur bir saniye. Kaldır bakayım başını. Kaldır. Hayır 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 hayır. hayır. Dur. Bak bebeğim. Dur. Güzel çocuğum dur. Şşt. Allah Allah. Tamam. Tamam tamam. Hadi otur bakalım. Tamam hadi uyu bakalım. Uyu bakalım. Ne olmuş? Gözünde iltihap var. Sabah geldim baktım dükkanın önünde. Tamam. Tamam. Ay. Tamam. Nasıl oldun? Gözleri bu halde. İnşallah iyi olacaksın, tamam. Buna bir tane yuva arıyoruz arkadaşlar Ağrı merkezde. Oy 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 oy. Ben senin o gözlerini yiyeceğim. İyileştireceğim senin gözlerini, tamam mı? İyileştireceğim. Söz veriyorum.
İyileştireceğim gözlerini. Söz veriyorum. Her gün sileceğim, tamam. Oy oy oy. Sana yaş mama alayım mı? Ciğer yedin ama. Bunlar için destek olun arkadaşlar lütfen. Kanalımıza abone olmayanlar kanalımıza abone olsun. Ağrı'daki sokak hayvanları için. Sesimizin daha gür çıkabilmesi için. Nasıl oldun? Canın mı acıdı? Canın mı acıdı? İyileştireceğim senin gözünü. Bak hep iltihap var gözlerinde. İyileştireceğim ben senin gözlerini, tamam mı oğluşum? Heh. O iltihap düzelecek, tamam. Şimdi pamuk alacağım. Pamuk getireyim, pamukla sileceğim, tamam. Oy Allah'ım sen yardım et ya Rabbi, sen merhamet et Allah'ım. İnşallah gözü iyileştiğinde videolarını paylaşacağım arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Saygılar, hürmetler.